Tut hadi. Hani? Aferin lan. Aferin vallahi. Aport. Gel oğlum gel. Gel. Bakayım şimdi şöyle gel. Gel oğlum buraya. Aferin benim oğluma be. Aferin oğluma. Al. Oh. Güzel güzel atıştı.
Bir artış var mı değil mi? Performansta bir artış var.
Var. Performansına bir atış var. Bugün Gel Bey. Evin arka bahçesinde olmaya bu çuluk. Anladın mı? He?
Abi üsteleyeceğim bu işi.
Evin arka bahçesinde yok bu.
Yavru köpeğin varsa kuşun ayağı üzerine, ayağına sen gideceksin.
Kaç kilometre yaptım bugün belli mi? Şu ana kadar.
yirmi bin adım falan yaptık şu anda.
Bir bak bakayım şuna.
Araziye yeni girdik daha.
Evet.
Sözde daha yeni girdik. Saat saat bir buçuk.
Daha yeni girdik.
Hemen bakıyorum.
Yeni ısınıyor.
Hemen bakıyorum. Abi yirmi iki bin beş yüz adım atmışız.
Helal olsun sana.